Bu hak ihlalleri özellikle pandemi nedeniyle çok yoğun yaşanmaktadır. En çok da yoğun baskılar ve hasta tutsakların özellikle sağlık hizmetlerinden yararlanamamasıdır. Temelde aslında ölümlerin yaşanmasının sebebi de bu. İki temel olarak değerlendirebiliriz yaşanan ölümleri. Cezaevinde yaşanan ölümlerle alakalı oranlara baktığımız zaman oranlarda daha çok hasta tutsakların yaşamını yitirdiği aslında ortaya çıkıyor. Hasta tutsaklardan ziyade bir de intihar ya da intihara sürüklenme şeklinde de ölümlerin yaşandığı da aşikar ve basına da kamuoyuna da yansımıştır bu durum. Uzun süre cezaevinde kalan tutsaklar bir süre sonra cezaevinin zor şartlarından kaynaklı hastalanıyorlar. Ve hastalanırken de sağlık hizmetlerinden, yani sağlık hakkından faydalanma konusunda sorun yaşıyorlar. Hastaneye kelepçeli götürülme ya da muayene esnasında kelepçeli muayene şeklinde baskılara maruz kalıyorlar. Kelepçeli muayeneyi kabul etmeyen tutsaklar örneğin yani sağlık hizmetlerinden faydalanamadan, muayene edilmeden geri gönderilebiliyor. Bu tarz sorunlar yaşanıyor. Bu sorunlar da zaten zor şartlar altında yaşayan mahkumların sağlık konusunda da haklarının ihlal edildiği de çok açık. Bu nedenle ölümler de artıyor. Buna bağlı olarak ölümler de artıyor. Hasta tutsaklardan ziyade bir de intihar, özellikle son zamanlarda intihar konusunda yoğun ölümlerin yaşandığı, yani şüpheli ölümlerin yaşandığı basına yansıyor. Bunun da sebebi yine başta da dediğimiz gibi yoğun baskıların yaşanması. Bu baskıların, bu baskılara örnek olarak örneğin çıplak aramaya maruz kalma, sürekli koğuşların aranması, yoğun işte uzun tutukluluk süreleri, kitap sınırlandırılmasının getirilmesi gibi sebepler neden oluyor. Bu durum da, yani cezaevinde yaşanan yoğun baskılar da mahkumlar üzerinde, tutsaklar üzerinde e, psikolojik olarak baskı haline dönüşebiliyor. E, bu nedenle yani bu zaten zor olan şartlar e, üstüne baskı eklenince e, yani tutsakların kendilerini e, intihara e, yani intihara sürüklenmesi e, şeklinde açığa çıkıyor. Baskıların açığa çıkmasının sebebi bu oluyor. Temel insan hakları e, devletler tarafından korunan e, önemli haklardandır. İnsanların olmazsa olmaz haklarındandır. Yaşam hakkıyla bağlantılı olarak sağlık hakkı da bu sağlığa erişim hakkı da bu temel haklardan biridir.
Bu nedenle yani cezaevinde olsun veya olmasın vatandaşların sağlık hakkına erişimi devletler tarafından sağlanmak zorundadır. Cezaevlerinde yaşayan tutsakların da ki cezaevleri, cezaevi alanları çok kapalı alanlar olduğu için orada yaşanan hak ihlallerinin aslında yoğun olarak göz, göz önünde bulundurulması gerekiyor. Yani gözetim altında olması gerekiyor. Özellikle cezaevinde kalıp da orada hastalanıp ya da hasta olup da cezaevine giren insanların cezaevinde de e, sağlık hakkına ulaşması e, elzemdir. E, Devletin de e, tutsaklara bu noktada kolaylık sağlaması gerekir. E, Bu gereklilik devletlerin yükümlülüğü olmasına rağmen e, maalesef ki bu e, gereklilik yerine getirilmiyor. E, Birçok örneği de e, basına yansıyor zaten. E, En önemli örneklerinden biri de Aysel Tuğluk, Mehmet Emin Özkan, Makbule Özer, Hadi Özer. Bu tutsaklar çok yoğun olarak göz önünde bulundurulan, medyaya yansıyan tutsaklar. Ve bu tutsakların sağlık hakkına erişemediği de çok açık ortada. Mehmet Emin Özkan kelepçeli bir şekilde, yürüyemediği halde kelepçeli bir şekilde hastaneye götürüldü ve bu vicdanları yaralayan bir görüntü olarak ortaya çıktı. Bunlar sadece görünen kısmı ve görünmeyen kısmı da var. Yaklaşık altı yüze yakın hasta tutsak cezaevlerinde bulunmaktadır. Tekli hücrelerde kalmak elbette mahkumlar açısından zaten zor olan cezaevi koşullarını daha da zorlaştırmaktadır. En son basına yansıyan özellikle Kadri Ekici örneğinde de gördük bunu. Diyarbakır cezaevinde beş yıl boyunca kalan Kadri Ekici son bir yılını tekli hücrede geçirmiştir. Tekli hücrede yaşamasından kaynaklı belki de zorlu şartlar nedeniyle intihara sürüklenmiştir. Yani basına intihar şeklinde şaibeli bir ölüm olarak yansımıştır Kadri Ekici'nin ölümü. Zor olan cezaevi şartlarını daha da zorlaştırmak aslında devletlerin yaptığı insan hakları açısından büyük bir ihlaldir. Devlet politikası genel olarak dışarıda olduğu gibi cezaevinde de makbul vatandaş, makbul olmayan vatandaş diye aslında ikiye ayrılıyor. Cezaevinde özellikle siyasi tutsakların yaşadığı, yani makbul olarak görülmeyen siyasi tutsakların yaşadığı yoğun bir baskı var. Yaşanan bu hak ihlallerinin bir an önce sonlandırılması gerekiyor. Hem cezaevi koşullarının iyileştirilmesi hem de yaşanan bu hak ihlallerine sebep olan kişilerle ilgili etkin soruşturmanın başlatılması ve genel olarak bir hukuk mücadelesiyle aslında bu ihlallerin önüne geçilebilir.